Hoşça kal. Vakit tamam. Seni terk ediyorum. O bütün alışkanlıklarından ve bütün sıradanlıklarından öteye yorumsuz bir hayatı seçiyorum. Doyamadım inan, kanamadım sevgiye. Korkulu geceleri sayar gibi, deprem gecesinde bir yıldız birdenbire kayar gibi, ellerim kurtulacak ellerinden, bir kuru dal ağacından çıtırdayan, çıtırdayıp kopar gibi. Aşksa bitti, gülse hiç dermedik. Bul kendini kuytularda, hadi dal. Seninle bir bütün olabilirdik. Hoşça kal gözümün nuru, hoşça kal. Vakit tamam. Seni terk ediyorum. Vakit tamam, seni terk ediyorum. Bu kırık ve incecik bir veda havasıdır. Tutuşan ellerimden parmak uçlarına değen sıcaklık, incinen bir hayatın yarasıdır. Kalacak tüm izlerin hayatımda. Gözümden bir damla yaş sızlayıp resmine aktığında, bir yer bulabilsem keşke, bir yer, seni hatırlatmayan kan tarlası gelincik şafağında. Ölümse korktun, savaşsa hep kaçtın. Vur kendini kuşkularda, hadi al. Sen bir suydun oysa, sen bir ilaçtın. Hoşça kal canımın içi, hoşça kal, hoşça kal. Hoşça kal bir tanem, hoşça kal canımın içi. Hoşça kal can tanem, hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal.